Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, sizleri şahsım ve Millî Savunma Bakanlığı mensupları adına saygıyla selamlıyorum. Öncelikle dün Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde şehit olan kahraman silah arkadaşımız Piyade Teğmen Eril Alperen Emir'e Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve asil milletimize başsağlığı diliyorum. Ayrıca yine dün meclis kürsüsünde rahatsızlanarak hastaneye kaldırılan milletvekilimiz Sayın Hasan Bitmez'e de geçmiş olsun dileklerimi iletiyor, acil şifalar diliyorum. Bugün sizlere bakanlığımızın 2024 yılı bütçe teklifiyle savunma ve güvenliğe yönelik faaliyetlerimiz hakkında bilgi sunacağım. İlginiz ve desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Sözlerimin başında özellikle ifade etmek isterim ki, Cumhuriyetimizin 100. yılını tamamladığımız bu dönemde yeni bütçemizin bizler için tarihi bir anlamı bulunmaktadır. Zira bir asır önce mali imkansızlıklar ve kısıtlı bütçesiyle istiklal mücadelesi vererek destanlar yazan kahraman ordumuz, bugün nitelikli personeli, yerli ve milli savunma sanayisi, teknolojik donanımı, asil milletimizin desteği ve devletimizin sahip olduğu imkanlarla artık bölgesinde ve dünyada etkin, caydırıcı, saygın ve güçlü bir ordu konumundadır. Türkiye yüzyılı vizyonuyla geleceğe emin adımlarla ilerlerken, bugünlere ulaşmamızda emeği geçen başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere aziz şehitlerimizi, ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimiz ile tüm komutanlarımızı ve devlet büyüklerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, bölgemizde ve dünyada çok yönlü gelişmelerin yaşandığı, artan risk ve tehditler nedeniyle güvenlik ortamının hızlı ve sürekli olarak değiştiği kritik bir süreçten geçiyoruz. Belirsizlik ve öngörülemezliğin hakim olduğu bu değişken güvenlik ortamı nedeniyle konvansiyonel tehdit, siber saldırılar ve nükleer riskte artış gözlemlenmektedir. Bölgesel çatışmalar, terörizm, hibrit harekat ve vekalet savaşları yaygınlaşmakta, düzensiz göç ve mülteci sorunu, yabancı karşıtlığı, ayrıca iklim değişikliği, gıda krizi, salgın hastalıklar ise ortamı daha karmaşık bir hale getirmektedir.
Bu kaotik ortamda Milli Savunma Bakanlığımız, devletimizin bekası, ülkemizin ve asil milletimizin güvenliği için çalışmalarını azim ve kararlılıkla sürdürmektedir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz de hudutlarımızın güvenliğinin sağlanmasından terörle mücadeleye, mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizin korunmasından uluslararası barış ve istikrara katkı sunmaya kadar üstlendiği tüm görevleri başarıyla yerine getirmektedir. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, terörle mücadelenin daha etkin yapılması, sınır güvenliğinin sağlanması ve kaçakçılığın engellenmesi maksadıyla hudutlarımız yoğun ve kademeli emniyet sistemimiz ile korunmakta, hudut birliklerimizin imkan ve kabiliyetleri sürekli geliştirilmektedir. Dünyadaki emsalleri arasında en iyilerden olan hudut güvenlik sistemimiz birçok ülke tarafından da yerinde görülmek suretiyle örnek alınmaktadır. Buna rağmen sosyal medya platformlarında hudutlarımıza ait servis edilen bazı görüntüler hiçbir şekilde gerçeği yansıtmamaktadır. Kimsenin şüphesi olmasın ki hudutlarımızı namusu bilen Mehmetçik bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da hudutlarımızda büyük bir özveri ve başarıyla görevini yerine getirecektir. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, ülkemizi uzun yıllardır en çok etkileyen sorunlardan biri de teröre karşı çok boyutlu ve kapsamlı yaklaşım ve terörü kaynağında yok etme stratejisiyle mücadele ediyoruz. Bu çerçevede yurt içinde ve sınır ötesinde sürdürdüğümüz terörle mücadelede en başarılı dönemi yaşıyoruz. Nitekim icra ettiğimiz Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı, Bahar Kalkanı ile Pençe serisi harekatlar ve diğer operasyonlar ile bölücü terör örgütü yurt içinde bitme noktasına getirilirken sınır ötesinden Türkiye'ye yönelik saldırılarda bertaraf edilmiş, sınırlarımızda kurulmak istenen terör koridoru da parçalanmıştır. Ülkemizin ve milletimizin güvenliği için tüm terör örgütlerine karşı verilen bu mücadelede destansı başarılar kazanan kahraman Mehmetçiğimiz, başarılarına her geçen gün yenilerini eklemektedir. Bu kapsamda bu yılın başından itibaren 2067 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Burada bir hususun altını da çizmek istiyorum. Suriye ve Irak'taki tüm operasyonlarımız, Birleşmiş Milletler Antlaşması'nın 51. maddesinden doğan meşru müdafaa hakkımız doğrultusunda komşularımızın egemenlik haklarına ve toprak bütünlüğüne saygılı olarak gerçekleştirilmektedir.
Operasyonların planlanması ve icrasında masum sivillerin, dost unsurların, tarihi ve kültürel varlıklar ile çevrenin zarar görmemesi için her türlü tedbir alınmaktadır. Bu çerçevede ülkemize ve aziz milletimize tehdit oluşturan PKK, KCK, PYD, YPG ve DAEŞ terör örgütünün Suriye ve Irak'taki tüm unsurları ise meşru hedefimizdir. Bundan sonra da ülkemizin meşru çıkarlarını korumaya ve güvenliğini sağlamaya yönelik her türlü tedbiri tereddütsüz ve tavizsiz bir şekilde kararlılıkla uygulayacağız. Tüm bunlarla birlikte Suriye'de istikrarın bir an önce tesis edilmesi ve Suriyelilerin emniyetli bir ortama, güvenli geri dönüşlerini sağlamak için insani yardım ve destek faaliyetleriyle hayatın normalleşmesine yönelik çalışmalarımızı da sürdürüyoruz. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, terörle mücadelede bugüne kadar elde ettiğimiz tüm başarılarda elbette ki en büyük pay aziz şehitlerimize ve kahraman gazilerimize aittir. Şehitlerimizin aziz hatırasına, gazilerimize ve onların emaneti, değerli ailelerine sahip çıkmak, daima yanlarında olmak için gayret gösteriyoruz. Bu hususta başta Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olmak üzere ilgili kurum ve kuruluşlarımızla koordineli olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, sizlerin de bildiği üzere ülkemizde meydana gelen büyük deprem felaketi sonrası yapılan ziyaret ve görüşmeler sonucunda komşumuz Yunanistan ile ilişkilerimizde olumlu bir dönem yaşıyoruz. Yunanistan ile gelişen bu olumlu havanın devamına yönelik gayretlerimizi üst düzey görüşmeler ve icra ettiğimiz toplantılarla sürdürmekteyiz. Amacımız Ege ve Doğu Akdeniz'deki sorunlarımızı uluslararası hukuka, iyi komşuluk ilişkilerine ve müttefiklik ruhuna uygun bir şekilde çözüme ulaştırmaktır. Bununla birlikte barışçıl bir çözüm için çaba gösterirken milli hak ve menfaatlerimizden asla taviz vermeyeceğimizi de her zaman ifade ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın 7 Aralık'taki Atina ziyaretleri kapsamında muhataplarımızla yaptığımız görüşmelerde ortaya koyduğumuz yapıcı tavrın karşılık bulmasını memnuniyetle karşılıyoruz. İki ülke arasında imzalanan Atina Bildirgesi çerçevesinde de iyi komşuluk ilişkileri, diyalog ve pozitif gündemde süreci devam ettirmeyi hedefliyoruz. Kıbrıs konusunda ise artık tek ve kesin çözüm uluslararası kamuoyunda da açıkça dile getirilmeye başlandığı gibi adada iki ayrı devlet, iki ayrı halk olduğu gerekçesiyle hareket etmektir. Kıbrıs meselesinin Kıbrıs Türk halkının meşru çıkarlarını ve güvenliğini teminat altına alacak şekilde bir an önce çözüme kavuşturulması bizim için önceliklidir.
Bu kapsamda Kıbrıs Türk halkının egemen eşitliği ve eşit uluslararası statüsünün tescil edilmesi olmazsa olmaz bir husustur. Muhataplarımızı artık miadı dolmuş statükocu ve provokatif söylemleri bir kenara bırakarak konuya tarihi ve mevcut gerçeklere uygun, makul ve mantıklı bir şekilde yaklaşmaya davet ediyoruz. Milli meselemiz olan bu konuda Kıbrıslı kardeşlerimizin meşru çıkarlarını her koşulda desteklemeye, garanti ve ittifak anlaşması doğrultusunda adanın huzuru, güvenliği ve refahı için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, ülkemiz Sayın Cumhurbaşkanımızın stratejik öngörüsüyle son yıllarda savunma ve güvenlik alanında önemli adımlar atmış, diğer ülkelerle kurduğu ilişkilerde bölgesinde ve dünyada etkin bir konuma ulaşmıştır. Türkiye'nin Libya'da, Kafkasya'da, Ukrayna-Rusya Savaşı'nda ve tahıl koridorunun oluşturulmasıyla Gazze'de ateşkes ve barışın sağlanmasına yönelik girişimleri küresel bir aktör haline dönüştüğünü ortaya koymaktadır. Gerginliklerin savaşa evrildiği bu dönemde ülkemiz, müzakere masalarının mimarı ve vazgeçilmez bir üyesidir. Bölgesel ve küresel güvenlik konularında Türkiye'nin etkisine böylesine etkisine ve artırdığı bir dönemde doğal olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimizde faaliyet sahalarını artırmıştır. Kahraman ordumuz başta Azerbaycan olmak üzere Libya'da, Katar'da, Somali'de, Kosova'da, Bosna Hersek'te ve daha birçok coğrafyada barış ve istikrarın tesisi için büyük gayret sarf etmekte, bölge ve dünya barışına katkı sağlamaktadır. Bu kapsamda her zaman yanında olduğumuz ve ordumuzun operasyon tecrübelerini memnuniyetle paylaştığımız can kardeşimiz Azerbaycan'ın yıllarca işgal altındaki öz toprağı olan Karabağ'ı vatan harekatını icra ederek işgalden kurtarmasına, geçtiğimiz aylarda da bölgedeki egemenliğini tam anlamıyla tesis etmek için anti-terör operasyonunu başarıyla icra etmesine büyük bir memnuniyetle şahit olduk. Artık Azerbaycan ve Ermenistan arasında kalıcı barışın tesis edilmesine yönelik önemli bir fırsat kapısı açılmıştır. Ermenistan'ın da bunun bilincinde olarak hareket etmesi, başkalarıyla değil, komşularıyla işbirliğine yönelik bir tutum sergilemesi samimi temennimizdir. Sonuç olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da iki devlet tek millet anlayışıyla Can Azerbaycan'ın yanında olmaya devam edeceğiz.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, tarihi, köklü dostluk ve kardeşlik bağlarımızın bulunduğu Libya'da, Birleşmiş Milletler'in tanıdığı tek meşru hükümet olan Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin daveti ile ikili anlaşmalar doğrultusunda bulunuyoruz. Bölgede barış ve istikrara önemli bir katkı sağlarken, Libya ordusuna da eğitim ve danışmanlık faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Türkiye olarak en başından beri amacımız, toprak bütünlüğünü ve siyasi birliğini sağlamış, barış, huzur ve istikrar içerisinde yaşayan tek ve birleşik Libya'nın oluşumuna katkıda bulunmaktır. Bu desteklerin yanı sıra yakın zamanda Libya'da meydana gelen sel felaketinin ardından askeri gemi ve uçaklarımızla bölge halkına yardıma giden ilk ülke olduk. Uzattığımız bu yardım eli Libya'nın doğusu ile ilişkilerimizin gelişmesine ve böylece tek Libya hedefine de katkı sağlayan önemli bir adım olmuştur. Türkiye olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Libya'da barış, huzur ve güven ortamının oluşması için desteğimizi sürdüreceğiz. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, NATO'nun etkin ve saygın bir üyesi olan Türkiye, ittifaktaki görev ve sorumluluklarını da eksiksiz bir şekilde yerine getirmektedir. NATO'ya katkılarımız yüksek seviyede devam ederken, Balkanlardaki en büyük NATO misyonu olan Kosova Gücü KFOR komutanlığını 10 Ekim'de devraldık ve bu görevi başarıyla sürdürüyoruz. KFOR komutanlığının yanı sıra bu yıl NATO'da Mukabele Kuvveti Deniz Unsur Komutanlığı görevini üstlenirken, 3. Kolordumuzda halen NATO Muharip Kolordu Karargahı görevini yürütmektedir. Ayrıca Hava Kuvvetleri unsurlarımız NATO Hava Polisliği görevleri kapsamında 1 Aralık'ta Romanya'da konuşlanmış olup 4 ay süreyle bölgede görev yapacaktır. Burada bir hususun altını çizmek istiyorum. NATO nezdinde aldığı tüm görevlerde sergilediği profesyonel yaklaşımı, yapıcı tutumu ve muharebe sahasındaki tecrübesiyle Türk Silahlı Kuvvetlerimiz beraber çalıştığı ülkelerden çok olumlu geri dönüşler almaktadır. Bu hususu ordumuzun uluslararası ortamda ne kadar güçlü görüldüğünü gösteren bir örnek olarak da sizlerle paylaşmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Tüm bu faaliyetlerimizin başarıyla devam etmesi ve personelimizin yeni harp tekniklerine ve gelişen teknolojilere uyum sağlayabilecek şekilde her zaman göreve hazır olması için muharebe şartlarına yakın eğitim ve tatbikatlarımız artarak devam etmektedir.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşta Türkiye olarak gerginliğin başlangıcından itibaren bu krize çözüm bulabilmek için Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gayretlerimizi sürdürüyoruz. Türkiye olarak Karadeniz'de gerginliği azaltan ve dengeyi sağlayan Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni dikkatle, sorumlu ve tarafsız bir biçimde uyguluyoruz ve uygulamakta da kararlıyız. Diğer yandan ülkemizin koordinasyonunda hayata geçirilen ve etkinliğiyle küresel gıda krizinin aşılmasında büyük katkı sağlayan Karadeniz Tahıl Anlaşması'nın yeniden aktif hale gelmesi için girişimlerimizi de sürdürmeye devam ediyoruz. Temennimiz iki komşumuz arasında olan ancak tüm dünyayı etkileyen bu savaşın bir an önce son bulmasıdır. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, savunma ve güvenlik alanında nitelikli insan gücünün hayati önemi haiz olduğunun bilinciyle öğrenci alımına, personel temini ve eğitimine büyük önem veriyoruz. Personel ve askeri öğrenci alımları diğer kamu kurumları ile koordineli olarak yasalar ve ilgili mevzuata uygun, idari ve adli denetime açık ve şeffaf bir şekilde gerçekleştirilmektedir. Temin faaliyetlerinin yanı sıra görevdeki ve emekli personelimizin özlük haklarının iyileştirilmesiyle moral ve motivasyonun artırılmasına yönelik çalışmalarımız da devam etmektedir. Silahlı kuvvetlerimizin üstün niteliklerinin artarak devam etmesi için Milli Savunma Üniversitemizde eğitim faaliyetlerini titizlikle sürdürmektedir. Diğer yandan FETÖ ile mücadelemizde amansız bir şekilde sürdürülmektedir. Bu kapsamda 15 Temmuz 2016 hain darbe girişiminden itibaren FETÖ bağlantısı nedeniyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nden 23.971 şahıs ihraç edilmiştir. Her an bu hain örgütle mücadelemiz iltisaklı tek bir personel kalmayıncaya dek tavizsiz bir şekilde ve kararlılıkla devam edecektir. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, başta terörle mücadele olmak üzere elde ettiğimiz tüm başarıların devam etmesi ve ülkemizin uluslararası alandaki güçlü konumunu sürdürebilmesinin en önemli şartlarından biri de yerli ve milli savunma sanayimizdir. Zira orduların gücü, personelin kahramanlık ve fedakarlıkların yanı sıra sahip olduğu yüksek teknoloji ürünü harp silah araç ve gereçleriyle doğru orantılıdır. Bu kapsamda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hayata geçirilen milli teknoloji hamlesiyle artık ihtiyacımız olan teknolojiler yerli ve milli tasarlanmakta, üretilmekte ve birçok ülkeye de ihraç edilmektedir.
Yakın zamanda savunma sanayimizin yeni göz bebekleri olan imece uydumuz, fırtına obüslerimiz, çok namlulu roket atarlarımız, Anka, Aksungur İHA sistemlerimiz, dünyaca ünlü Bayraktar TB2 SİHA'larımız, Akıncı TİHA'larımız, helikopter ve uçak taşıma kabiliyetine sahip ilk çok maksatlı amfibi gemimiz TCG Anadolu ve bunlar gibi birçok kritik sistem kahraman ordumuzun istifadesine sunulmuştur. Bunların yanı sıra Altay tankımız, insansız savaş uçağımız Kızıl Elma, Hürjet ve Milli Muharip uçağımız Kaan'ın üretim çalışmaları da tüm hızıyla devam etmektedir. Nitekim 2 hafta sonra 27 Aralık tarihinde Milli Muharip uçağımız Kaan'ın ilk uçuşuna şahitlik edecek olmanın heyecanı içerisindeyiz. Bundan sonra da büyük ve güçlü Türkiye'nin yolunun ekonomik ve teknolojik bağımsızlıktan geçtiğinin bilinciyle yerli ve milli savunma sanayimizi daha üst seviyelere taşımak için var gücümüzle çalışacak ilgili kurum ve kuruluşlarımıza desteğimizi sürdüreceğiz. Türkiye yüzyılında Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yerli ve milli savunma sanayimizi daha ilerlere taşıdıkça bölgemizde ve dünyada barış ve istikrarın sağlanmasına yönelik katkımız daha da artacaktır. Bu doğrultuda askeri fabrikalarımızda Türk Silahlı Kuvvetlerimizin envanterinde bulunan araç, silah ve sistemlerinin milli imkanlarla geliştirilerek üretilmesi ile yerli ve milli kaynaklarla modernizasyon, bakım ve onarımları başarıyla yürütülmektedir. Tersanelerimizde ise kendi savaş gemilerimiz ve milli denizaltılarımız da aynı şekilde azami seviyede yerli ve milli kaynaklarla tasarlanıp inşa edilmekte, su üstü ve su altı platformlarının bakım ve onarımları da başarıyla gerçekleştirilmektedir. Bakanlığımız bağlısı Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketimiz ve ASFAT'ta hayata geçirdikleri yerli milli projeleri ve yatırımları ile gücümüze güç katmaktadır. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, lojistik faaliyetlerimize baktığımızda ordumuzun barış garnizonlarında, hudut hattında ve operasyon sahalarındaki bina, tesis, yol, içme suyu ve bunun gibi ihtiyaçların karşılanmasına yönelik inşaat çalışmalarımız yoğun bir şekilde sürmektedir. Bakanlığımız bu faaliyetlerle birlikte ülkemizde yaşanan deprem felaketinin ilk anından itibaren arama kurtarma, ulaştırma, güvenlik, barınma ve iaşe desteği sağlayarak yaraların sarılması için tüm imkanlarını seferber etmiştir.
Şu anda da bölgede hayatın normalleştirilmesine yönelik ilgili bakanlık ve kurumlarla tam bir koordinasyon içerisinde faaliyetlerimize devam ediyoruz. Depremin yanı sıra orman yangınları ve diğer afetlerle mücadele çalışmalarına da ilgili kurumlarımızın talepleri doğrultusunda destek veriyoruz. Tedarik konusunda ise Kahraman Mehmetçiğin iaşe, ikmal ve ibatesini en kaliteli, en sağlıklı ürünleri tedarik ederek karşılıyoruz. Aynı zamanda Mehmetçiğin görev yerlerine güvenli bir şekilde ulaşması için sivil hava yoluyla intikalini sağlıyoruz. Diğer yandan Gazze için ülkemizin gönderdiği insani yardımlar da Mısır'a ulaştırılmaktadır. Bu kapsamda bugüne kadar hava kuvvetlerimize ait 12 uçakla 225 tondan fazla sağlık ve insani yardım malzemesi bölgeye ulaştırılmıştır. Ayrıca iki sivil gemiyle de 2162 ton yardım malzemesi taşınmıştır. Yine çoğunluğu acil tedaviye ihtiyaç duyan Gazze'li kardeşlerimizden askeri uçaklarımızla Türkiye'ye getirilen hasta sayısı 317'ye ulaşmıştır. Bu vesileyle bir kez daha Gazze'de yaşanan barbarca saldırıların derhal sonlandırılmasını ve acilen kalıcı bir ateşkes ilan edilmesi gerektiğini vurguluyoruz. Bölgede kadınlara, çocuklara, camilere ve hastanelere yapılan vahşet derecesindedir ve bu savaş suçudur. Sınır tanımayan bu eylemler insanlık vicdanını sızlattığı gibi bölge ve dünya barışını da zehirlemektedir. Bu olaylara destek olanlar ise hem bu vahşete ortak olmakta hem de kaos, istikrarsızlık ve çatışmayı körüklemektedirler. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Bakanlığımız tüm faaliyetlerinin çevre üzerindeki etkilerini en aza indirmek için çevre sağlığının korunmasına yönelik gerekli tedbirlerin alınması ve çevre kirliliğinin önlenmesine de büyük hassasiyet göstermektedir. Bu doğrultuda askeri birlik bulunan her ilde Türkiye Yüzyılı Mehmetçik Hatıra Ormanı oluşturulmuştur. Ayrıca ülke genelindeki topyekün ağaçlandırma seferberliğine de katkı sağlıyoruz. Ayrıca bakanlığımız bünyesinde sıfır atık projesini de başarıyla uygulamaktayız. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, teknolojinin hayatın her alanını etkileyen yapısı, devletleri de bu alanda sadece düzenleyici kurumlar olmanın ötesine geçirmiş, daha proaktif tedbirler almaya yöneltmiştir.
Teknolojinin savunma ve güvenlik alanında büyük bir etkiye sahip olduğunun bilinciyle bakanlık olarak elektronik harp, siber savunma ve iletişim teknolojilerimizi geliştirmek, barış, kriz ve harp döneminde siber vatanımızı korumak, tehditleri caydırmak ve bu alanda üstünlük kurmak vizyonuyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, asker alma faaliyetlerimiz ise 2019 yılında yürürlüğe konulan kanun çerçevesinde sürdürülmektedir. Söz konusu kanun hükümlerinden <clears throat> yürürlüğe girmesinden bugüne kadar sadece bedelli askerlik uygulamasından 626.046 kişi istifade etmiştir. Diğer yandan vatandaşlarımızın asker alma süreçlerini daha rahat bir şekilde yürütebilmesi için oluşturulan Askerliğim uygulaması 20 Mart'ta E-Devlet üzerinden vatandaşlarımızın istifadesine de sunulmuştur. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, sağlık hizmetlerinde ise Türk Silahlı Kuvvetlerimiz yurt içi ve yurt dışında icra ettiği tüm faaliyetlerde sağlık hizmet desteği, askeri sağlık personelimiz ve Sağlık Bakanlığı personeli tarafından sağlanmaktadır. Ülkemizin jeopolitik konumu bölgesinde ve dünyadaki önemini daha da artırırken risk ve tehditleri de beraberinde getirmektedir. Böylesine hassas ve kritik bir coğrafyada var olabilmek, her alanda hak ve menfaatlerimizi koruyabilmek, aynı zamanda dünya barışı ve istikrarına katkı sunabilmek için en başta askeri açıdan güçlü olmak zorundayız. Bu kapsamda ülkemize yönelen tehditleri kaynağında bertaraf etmeyi öngören proaktif savunma ve güvenlik politikamız doğrultusunda önümüzdeki dönemde de milli güvenliğimizi ve çıkarlarımızı teminat altında tutacak, eş zamanlı olarak bölgesel ve küresel güvenlik ve istikrara artan ölçüde katkılarımızı sürdüreceğiz. 2024 yılı bütçe teklifimiz ile bakanlığımıza tahsis edilecek kaynakların da bu amaçlar doğrultusunda verimlilik ve tasarruf esasları ile en etkin ve en yüksek faydayı sağlayacak şekilde kullanılması hedeflenmiştir. Bu bilinçle hazırlanan bakanlığımızın 440 milyar 496 milyon 960 bin TL tutarındaki 2024 yılı bütçe teklifiyle 2022 yılı kesin hesabı takdirlerinize sunulmuştur. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Millî Savunma Bakanlığı ve Türk Silahlı Kuvvetleri olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve Türkiye Yüzyılı hedeflerimiz doğrultusunda bekamıza yönelen her türlü tehdit ve tehlikeyi bertaraf etmeye, ülkemizin ve asil milletimizin güvenlik ve huzuru için gece gündüz demeden çalışmaya, daha büyük ve daha güçlü bir Türkiye için gayret göstermeye devam edeceğiz.
Bu vesileyle Metehan'dan Sultan Alparslan'a, Fatih Sultan Mehmet'ten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve bugüne kadarki tüm devlet büyüklerimizi ve komutanlarımızı saygıyla anıyorum. Aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor. Gazilerimize, şehit ve gazilerimizin kıymetli ailelerine saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Sözlerime son verirken ilginiz, sabrınız ve bakanlığımız bütçesine vereceğiniz destek için şimdiden teşekkür ediyor. Hepinizi şahsım ve Milli Savunma Bakanlığı mensupları adına saygıyla selamlıyorum.